Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir oyunla sizlerle birlikteyiz. Mert Eymen, oyunumuzun adı neydi?
Zombilerden kaçış.
Arkadaşlar bizi neler bekliyor? <laughs> Zombilerden kaçacağız arkadaşlar, bakalım. Göreceğiz beraber. Hadi Mert, başlayalım kaçışa.
Başlayalım.
Mert, buradan yukarı tırmandım. Burada buton var.
Aa, alalım. Aha. Aa, tırmandım şeye, dolaba. Geldim. Hadi gidelim.
Mert, nereden şimdi gideceğiz?
Aa, kapı.
Geliyorum.
Bura. Aa, burada parkur var.
Mert, yukarı çık.
Yukarı.
Evet.
Aa.
<laughs> Polisin önüne düştüm.
Aa, arkadan gizli geçit var. Evet.
Hop, indim.
Hop, ben de indim.
Mert gel gel.
Gel, çık.
Neredesin?
Buradayım. Bak buradan hop.
Geldim.
<laughs> Çok <laughs> çok güzel bir pratik.
Aferin Mert. Mert bu ne?
Bilmiyorum. Görevli herhalde.
<laughs>
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aa, bura çıkacakmışız.
Ay geldim Mert. Nihayet, çok zordu.
Evet.
Gel gel gidelim.
Evet, gidelim.
Ne var acaba?
Aa.
Aa, dışarıya çıktık Mert.
Evet, çıktık. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Aa, buradan geçebiliyoruz.
Aa evet Mert, burası.
Aa, uçağa bineceğiz.
<laughs> Süper.
Aa, uçak kaza yapmış.
Aa Mert, adaya düştük. <laughs>
Uçağa bir bak.
Mert, top var burada.
Uçağa bakıyor mu?
Bakayım Mert.
Aa, zombi.
Hani Mert?
Gel.
Bak.
Eyvah arkadaşlar, zombiler.
Gel.
Mert, ben gitmek istiyorum. Suya atlayacağım.
Sudan
Aa, arkadaşlar gidemiyorum.
yapmamız <laughs> lazım. Gel.
Mert bekle beni, tek bırakma burada. Mert yukarıda da zombi var.
Oo, iyice kötülenmeye başladı. Ağaçtan çıkabiliyoruz. Şöyle. Aa!
Mert bekleyeceğim seni.
Geldim. Aa!
Mert düzgün atla. İki kere atla Mert.
Tamam.
Hop hop. Hop hop. Hop. Bu ne arkadaşlar, bu ne?
Geçtim. Oo.
<laughs> Mert.
Karşıda zombi var.
Cidden mi?
Evet.
Eyvah Mert. Ne yapacağız?
Yandık. Geçeceğiz.
Mert bunlar kayboluyor, farkında mısın? Hadi önden sen. Hop. <laughs> Ne haber Mert?
<laughs> Ben gidiyorum. Zombicikler selamünaleyküm. E?
Elsi seni bekliyorum.
Hadi geç. Hadi gel. Sen. Aa! O, düşecektim, tutundum.
<laughs> Geçtim.
Oo.
Mert aşağıya bakma diyecektim ki düştün Mert. Kazıklar var.
A.
Mert buradaki boşluğu kullan.
A.
Hop. Hop.
Değil.
Mert adadan kurtulabilecek miyiz sence?
Düştüm. Düştüm.
Gelirsin, bekliyorum.
Ay.
Neden sinirlisin dostum?
Sinirliyim.
<laughs> Arkadaşlar Mert çıldırdı.
Hop. Hala şu şurada bir tane çit kırıldı ya.
Efendim Mert. Evet.
İki kez basarak geçebilirsin.
Aa, bilmiyordum Mert.
Bak göstereyim.
<laughs> Arkadaşlar Mert nereye gittin? <laughs>
Söylemem.
Arkadaşlar Mert delirdi.
Sinir oluyorum ya. Geldim. Hop.
Mert sence bu adadan kurtulabilecek miyiz?
Kurtuluruz. Yine bir köprü. Aşağıda kaldım.
Aa Mert elimi tut Mert, elimi tut Mert.
<laughs> Tutuyorum.
<laughs> Mert köprünün K'si bile kalmamış.
Ne yapacağız? Aa, yanlarda var.
Arkadaşım biri gitti Mert, aşağıda gidiyor. <laughs>
Evet. Hadi geçelim.
Geçtim Mert, senin dediğin gibi. Aşağı mı atladık Mert?
Evet.
Bu taş kayboluyor. Yukarıda görmüştüm az önce.
Ben de.
Hop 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 hop. Mert neredesin?
Zombiler. Ay.
Hani? Mert burası çok sisli.
Aa, başladığımız yer.
Mert dokunma, yanında zombi var. <laughs> Neler var burada bak. Çok zor bir oyun bu.
Çok ee, çok kolay.
Suyum çıktı, yandım.
Önden ben geçeyim istersen. Sen arkada kal.
Zombilere bak Mert. Uyuyorlar.
Uyurlar tabii.
Hop. Hop. Mert geliyor arkadaşlar. Yukarıya çıkıyorum. Hop arkadaşlar, bakalım adadan kurtulabilecek miyiz? Arkadaşlar burası çok garip bir yer. Yanardağın içindeyim. Artık şu adadan kurtulalım. Arkadaşlar biz buraya kadar gelebildik. Mert'le yanardağın içini geçemiyoruz maalesef, değil mi Mert?
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Başka bir oyunda.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.